yirmi birinci lema birinci düsturda geçen amelinizde rıza-yı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. Vecizesini açar mısınız?
Evet. Bu İhlas Risalesi'nin birinci düsturu. Yani müminlerin, müminlerin bir kulluk anayasası olsa, kulluk anayasası olsa, bu kulluk anayasasının e, birinci maddesi değiştirilemez, değiştirilemez, değiştirilmesi bile teklif edilemez. İlk maddesi ne olur? Amelinizde rıza-i ilahi olmalı. Değil mi? Üstadımız da oraya almış. Şimdi ne demek? Siz amel mi işliyorsunuz? Evet. Bu bir bedendir. Bu bir cesettir. Bunun ruhu ihlastır. Amelinizde rıza ilahi olmalı. Peki niye? Çünkü eğer o razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Şimdi Allah senden razı ama bütün insanlar sana düşman. Beş para etmez ki. Allah benden razı olduktan sonra bütün dünyanın bana düşman olması bana küçük bir şey bile vermez his olarak. Zarar vermez. Niye? Çünkü ben doğru yoldayım. Oldu mu? Eğer o kabul etse, Allah kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. Allah kabul etti mi benim o amelimi? Evet. Ben ihlaslı mıyım? Evet. Samimi miyim? Evet. Allah'ın razı olduğu şekilde mi davranayım? Evet. Ama insanlar kabul etmiyor, reddediyor. Beş para etmez ki. Benim için hiçbir ehemmiyeti yok. İşte bu sırrı elde edin diyor. Yani insanların bazılarına mümaşaat etmek, riyakarlık göstermek mesela. Onlara hoş görünmek. Öyle bir yola sülük etmeyin. Her şeyin dizgini onun elinde olan Allah. Her şeyin sahibi olan Allah. Her şeyin, herkesin kalbini elinde tutan Allah. Her şeyin perçemini elinde tutan Allah mesela. O razı olduktan sonra onlar da isterse size hizmetkar eder. Siz yorucu ve sıkıntılı olan yola gitmeyin. Şimdi çünkü mesela bütün dünya beni alkışlıyor ama Allah benden razı değil. Bütün insanlar benden konuşuyor, benden razı ama Allah benden razı değil. Allah benden güzel bir şekilde bahsetmiyor. Beş para etmez ki. Hiçbir kıymeti yok. Aa. Şimdi meseleyi biraz daha perspektif olarak genişletelim. Mesela bu dünyada herkes beni alkışlıyor ama ruhumda ciddi sıkıntılar var. Ancak Allah giderir. Bütün dünya bana bu manada dost olmuş, beş para etmiyor. Demek ki bu dünyadaki kalbi ve ruhi ilacımız Allah'tır. Bu buradan başlayalım. Çünkü iman etmeyen, ondan sonra Allah'a bağlanmamış bir insan küçük bir kuyruklu yıldızdan bile korkar diyor Üstadımız. Küçük bir mikroptan da, şimdi koronavirüs var diyelim mesela. E, dayanın Allah'a, ölürseniz de şehit olursunuz.
Kalırsanız da bu manada Allah'a kul olarak kalırsınız. Şimdi bütün dünya diye mesela o koronavirüsün içine yakalanmış bir insana alkışlasa, ya sen var ya çok iyi bir insansın, biz seni çok seviyoruz dese beş para etmez ki yani. Ona onu hastalıktan tedavi edecek, kurtaracak birisi lazım. O da ancak Allah. Bu bir. Kabre girdik. Kabrin o karanlığından, o soğuğundan, o yalnızlığından bizi kurtaracak tek güç Allah. Bütün dünya beni alkışlıyor kabrin başında. Herkes de geliyor diyelim mesela, işte bana çelenkler getiriyor. Beş para etmiyor. Herkes beni orada güzel anlatıyor. Ya bu adam var ya şöyle iyi bir adamdı, böyle iyi bir adamdı, şöyle. Beş para etmez. O kabirden beni kurtaracak tek bir güç var. Allah. Başka bir şey yok yani. E çıktık diğer mesela berzaha. Berzah beni kim uyandıracak? Çıktık mahşere. Mahşerde beni kim kurtaracak? Gittik sırata. Sırattaki o kılıçtan keskin, kıldan ince olan yoldan beni kim geçirecek? Değil mi? Üstadımız diyor ya. Yani bazıları bin yıllık bir mesafeyi bir anda kesiyor. Berk gibi, şimşek gibi mesela. Beni oradan kim geçirecek? Ancak Allah. Herkes zaten kendi derdiyle meşgul olacak o gün. O gün herkesin zaten kendine yeten bir derdi var. Ben derdimle kimse uğraşmaz ki. Uğraşamaz zaten. Dolayısıyla burada sen amelinde rıza ilahiye tutacaksın. Bütün dünya küse ehemmiyeti yok. Bütün dünya alkışlıyor ama Allah senden razı değil. Yine beş para ehemmiyeti yok. Ya. Ondan sonra önümdeki yol var sırattan sonra. Birisi cehennem, birisi cennet. Beni o cehennemin ateşinden, azabından, sıkıntılarından kim kurtarabilir? Ancak Allah. Allah'a ihlasla bağlanmak. E bütün dünya beni alkışlamıyordu. Beş para etmez. Allah benden razı ya. Beni o cehennem ateşinden o kurtarır. Mesela. E cennete doğru gideceğiz. Kim beni bu cennete alabilir? Bu cennetteki kapıyı kim açabilir? Oradaki melekleri kim e, emir verip bana musahhar edebilir? E bütün dünya beni alkışlıyordu. Muhakkak onlar yapar. Hiç kimsenin gücü yetmez. Ancak Allah. İşte bu cümleye böyle baktığımız vakit o zaman amelinize rıza ilahi olmalı. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. O razı olmazsa bütün dünya seni alkışlasa beş para ehemmiyeti yok.